Arkadaşlar merhaba. Bugün Mehmet Bıçakçı kanalındasınız. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü konumuz, bugünkü arızamız fren Westinghouse ile ilgili frende sertleşme sorunu ile ilgili bir araç geldi tamir için. Yapılan kontrollerde baktığımızda arkadaşlar fren Westinghouse ile ilgili sorun olduğu tespit edildi. Fren Westinghouse'da nasıl bir sorun vardı arkadaşlar bu arada? <coughs> Fren Westinghouse'un içerisinde motor yağı vardı arkadaşlar. Yapılan inceleme sonucunda fren Westinghouse'una gelen bir tane hava hortumu var. Valfli bir hortum. Tek yönlü. Dolayısıyla bu valfin bozulması sonucu motor içerisindeki yağ emiş yapmış ve Westinghouse'un içerisine doldurduğunda da aynı zamanda Westinghouse'un körüklerini patlatmış olduğunu tespit ettik ve tabii ki frende sertleşme oluşuyor. Tabii arkadaşlar bunun detayına girmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorumlar köşesinde yorum yapmayı da eksik etmeyin arkadaşlar. Konumuza tekrar geri dönecek olursak arkadaşlar, aracımız 1.4 TSI <coughs> Scirocco 2012 model. Malzemeyi aldık. Üzerine yenisini takıyoruz. Arızalı malzemeleri inceleyelim sizle beraber. Nasıl bir kontrol yaptık? Şimdi Westinghouse'u Westinghouse söküldü. Westinghouse içerisinde yağ var. Motor yağı var değil mi Tekin Usta?
Motor yağı dolu.
Motor yağı doluydu. Fren sertti.
Fren sertti. Fren tutmuyordu. Görevi yerine getiremiyordu.
Esas Westinghouse'un bozulma sebebi Westinghouse'un kendisi değil.
Motor yağının şu valften
Şu valften, tek yönlü valf bu. Değil mi?
tek yönlü
Yani şöyle gösterelim. Şu hortum arkadaşlar, bu emme manifoldundan
emme manifoldundan buraya basmış. Fren ve içerisine basmış yani.
gelen fren vakumlamayı
Gözükür zaten.
gözüküyor mu? Ya içinde bir kısım yağlar var.
Ha, şimdi yağ dolu içerisi.
Evet.
Döktük biz içi dolu.
Motor yağı mıydı yani içindeki?
Motor yağı.
Kırmızı duruyor da.
Yani motor yağı.
Motor yağı. O herhalde şeyin yağları. Evet.
Motor yağı.
Peki Tekin Usta, bu malzeme müşteri getirdi dediniz. Ne kadar bir rakam almış bunu?
Yani komik bir rakam aslında.
Ne kadar?
Ben 1500-2000 lira civarı diyordum ama bu parça 600 lira.
Ha? 600 lira. Hortum ne kadar?
Orijinal. Bu da 480 lira şu hortum.
480 lira. Arkadaşlar şimdi esasen şuradaki şunun şu elimle göstermiş olduğum valf var.
Orijinal hepsi.
Bu valf buraya Westinghouse'a geçiyor. Bunun diğer ucu da emme manifolduna geçiyor. Dolayısıyla buradaki valfte bir şey var.
Bozulma var. Bunu ağzınızla kontrol edebilirsiniz. Emiş yaptığınızda veya hava üflediğinizde tek yönlü olması lazım. Mesela şu kontrolü yaptığımızda, bu eski malzemeye yaptığımızda valfin bozuk olduğu gözüktü. Bunlarda zaten kısmi olarak böyle bir kronik rahatsızlık var olduğunu biliyoruz. Bu konuyu da dile getirelim istedik. Freninizde bir sertleşme söz konusu olduğunda ya hortumunuz delinmiştir, bu hortum, ya bir yerden hava kaçırıyordur ya da fren Westinghouse'un içerisinde, Westinghouse diyorlar, fren servosu olarak da geçiyor. Bunun içerisinde şeyler var. Orrik ve hava vakum körüğü var. O körükte yırtılma oluyor. Bunları piyasada tamir de yapabiliyorlar. Çok pahalı araçlarda. Genelde frenciler bunun tamirini yapıyor ve tamir takımları genelde onlarda oluyor. Ama bu aracınki yokmuş. Zaten 600 lira gibi bir rakama alındı. Bu arada bu hortum 400 lira. Dolayısıyla arkadaşlar sizin de aracınızda böyle bir sorun olduğunda bunları kontrol ettirirsiniz. Veyahut da umarım yani videomuz size bilgi açısından faydalı olmuştur. Dolayısıyla arkadaşlar toparlayacak olursak esas sorunumuzun sebebi hortum. Hortumun tek yönlü valfi. Bu valfin bozulması sonucu, arızalanması sonucu, içeride frenin pompalanması sonucunda da motorun üzerinde işte emme manifoldu kısmından çekebildiği kadar sivoplarda yağlama yapıyor. O bölgeden çekebildiği kadar yağ Westinghouse içerisine çekmiş, doldurmuş. O arada da körüğünü de patlatmış. Zaten patlayınca da otomatikmen sertleşme yapıyor. Sertleşme olunca da arkadaşlar siz de anlıyorsunuz ki frende bir sorun var. Otomatikmen sertleşince fren tutar mı? Tutar ama siz çok zor yani güç uygulamanız gerekiyor. Dolayısıyla fren Westinghouse arızaları bu şekilde olabiliyor arkadaşlar. Allah'tan tamamıyla yağ tamamıyla bitirmemiş. Aracımızda böyle bir sorun olmuş arkadaşlar. Çözüm olarak da fren vakum hortumu ve fren Westinghouse'un değişimi bu sorunu çözmüş oluyor. Umarım bir de tekrardan söylüyorum, videomuz başarılı olmuştur. İnşallah size bir fikir, bir düşünce, bazı şeyleri algılamanızı sağlamıştır. Sizin de böyle bir sorunuz olduğunda kontrol ettirirsiniz. Tabii ki bunlar sizin birebir kontrol edeceğiniz şeyler değil. Çünkü bazı bilgi ve bazı bilgiler biliyor olmanız lazım. Bazı şeyleri sökmeyi, takmayı biliyor olmanız lazım. Mutlaka böyle bir sorunuz olduğunuzda teknik bir atölyeden, işi bilen veyahut da aracınızın markasına uygun servisinden hizmet almanızı ısrarla tavsiye ederim. Sizin eğer işi bilmiyorsanız bir şeyleri söküp bakma veya bir şeyleri karıştırma gibi bir sıkıntıya maruz kalmayın. Malum bir sorun olduğunda birisi bir şey karıştırıyor. Daha sonra çözümü çok zor oluyor. Fren şakaya gelmez arkadaşlar. Mutlaka teknik destek almanızı, teknik kişilerden bilgi almanızı ısrarla tavsiye ederim.
Hepinize hayırlı günler, sağlıklı günler, sağlıcakla kalın efendim.